Gerçek ismi Halit Özdemir Arun olan şair, Ankara'da Mehmet Asaf Bey ile Hamdiye Hanım'ın ikiz çocuğundan biri olarak on bir Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte dünyaya geldi. Çocukluğunu Ankara'da geçiren ve hatıralarını "Ça" adlı kitabında anlatan usta şair, henüz yedi yaşındayken babasını kaybetti. Soyadı kanunun çıkmasının ardından annesi Hamdiye Hanım saf, arı, temiz anlamına gelen Arun soyadını seçti. Eğitimine Galatasaray Lisesi'nde başladı. Asaf ile ailesi, babasının vefatından sonra İstanbul'a taşındı ve Hamidiye Hanım'ın Acıbadem'deki köşkünde biçki dikiş kursu açmasıyla geçimlerini sağladı. Özdemir Asaf, bin dokuz yüz otuzda Galatasaray Lisesi'nin ilkokulunda başladığı eğitimine, bin dokuz yüz kırk birde on birinci sınıftayken ek sınavla Kabataş Erkek Lisesi'nde devam etti ve buradan bin dokuz yüz kırk ikide mezun oldu. bin dokuz yüz kırk altıda evlendi. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıfa kadar İktisat Fakültesi ve bir yılda Gazetecilik Enstitüsü'nde eğitim gören Asaf, okulda tanıştığı Sabahat Selma Tezakın ile on dört Eylül bin dokuz yüz kırk altıda evlendi. Evlilikten sonra yüksek öğrenimini tamamlayamadan çalışma hayatına atılan Asaf, bin dokuz yüz kırk ikiden beri sürdürdüğü sigorta prodüktörlüğü işine devam etti. Özdemir Asaf, kendi ifadeleriyle hukuku tercih nedenini ise şöyle anlatır. Memleketimin bütün şairlerinde olduğu gibi, ilk yirmi yaşım hayatın içine balıklama atlamamı temin maksadı ile okumak peşinde geçti. Ne kadar yükseğe çıkarsam hayatın o kadar derinliklerine nüfuz edecekmişim zannı ile bir yay gibi kuruldum. Sınıf arkadaşlarımla beraber çıkmış olduğumuz yerlerden bizi bıraktıklarında makinalı tüfek mermileri gibi fırlayıverdik. Bir grupla beraber üniversiteye düştük. Yumuşak tarafına rastlayanlarla hızı yeter olanlar hedefi delip geçtiler. Bir kısmı bu da rastlamış olacak ki sağa sola sektiler, oracıkta kalıverdiler veya gerisin geri ettiler. Ben hedefi üzerinde önceki çeşitli tavsiye, telkin, arzulara göre delip geçecek bir yer ararken mesafe ve zaman bitti. Siyasal bilgilerin kabuğunu sıyırıp hukuka saplandım, zannederken, üç yıl sonra kendimi iktisat kısmında bulmuştum. Sonraki yıllar benden başka kimseyi ilgilendirmez. Yuvarlak Masa yayınlarını kurdu. Usta şair, bin dokuz yüz kırk sekizde vatanı görevini yapmak üzere askere gitti. Zaman ve Tanin gazetelerinde de çevirmen olarak çalışan Asaf'ın ilk şiiri, bin dokuz yüz otuz dokuzda Servet, İ Fünun Uyanış dergisinde yayımlandı. Büyük Doğu, Varlık, Yenilik, Amaç, Kaynak, Edebiyat Dünyası, Şadırvan, Yeditepe, Seçilmiş Hikayeler, Yenilik, Vatan, Dost, Türkçe ve Türk Dili gibi gazete ve dergilerde de şiirler kaleme alan Asaf, çeviri şiirlere de imza attı.
Özdemir Asaf, bin dokuz yüz elli birde Cağaloğlu Molla Fenari Sokak'ta Sanat Basım Evi'ni, bin dokuz yüz elli beşte ise Yuvarlak Masa Yayınlarını kurdu. İlk şiir kitabı Dünya Kaçtı Gözüme'yi bin dokuz yüz elli beşte bu yayın evinden okuyucuyla buluşturan Asaf, taşlama ve ironi unsurlarını da kullandığı eserlerini genellikle dörtlük ve ikilik şeklinde kaleme aldı. Türk edebiyatının önemli isimlerinden biri olan Asaf, sonraki yıllarda dize sayılarını azaltarak kelime oyunlarına yer verdiği şiirler yazmaya başladı. Eserlerinde daha çok insan ve toplum ilişkilerine yönelik konuları işleyen Asaf, şiirlerinde ise alay ve taşlama öğelerine yer verdi. Hayata şiirin gözüyle baktı. Sevgi, ayrılık, ölüm ve kaçış temalarını da işleyen şair, Batı şiiriyle geleneksel Türk şiirinden yararlanarak verdiği bileşim sanatını zenginleştirip geliştirirken, hayata şiirin gözlüğüyle baktı ve kendine özgü yeni bir ironik şiir dili ortaya koydu. Özdemir Asaf, şiirin ve yazarın işlevi konusundaki görüşlerini de Yuvarlağın Köşeleri adlı kitabında okuyucunun istifadesine sundu. T R T'de bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yayımlanan bir röportajında, yazdığı şiirlere ilişkin değerlendirmede bulunan Asaf, ne zaman bir şiir yazmak istese, acaba daha kısası olabilir mi diye düşündüğünü belirterek şu anısını paylaşmıştı. Bir gazeteye, edebiyat sayfasına arkadaşlarımızla beraber yazıyorduk. beş on günde bir de gidip, şiirlerimizin küçük paralarını alıyorduk. Tatlı oluyordu. Bir gün muhasebeye gittiğim zaman, müdürü göreceksin, dediler. Müdüre gittim. üç dört tane şiirim çıkmış. Biri bir satır, biri iki, biri üç satır falan. Efendim, beni istemişsiniz, dedim. Bak oğlum, arkadaşların koca koca şiirler yazıyor. Sen de en iyi, en yüksek parayı alanlardan birisin. Sen de biraz çok yaz da, aldığın parayı hak et, dedi. Gençtim, biraz alındım. Öyleyse, bu şiirlerin bedeli gazeteye armağan olsun, dedim. Kapıdan çıkıyordum, evladım üzülme, dedi. Bu sefer adam üzülmüştü. Parayı aldım, verdiler ama ondan sonra o gazeteye şiir yazmadım. Dört çocuğu oldu. İlk eşi Sabahat Selma Tezakın'dan Seda isminde bir kızı olan Asaf'ın, Türkiye'nin ilk kadın fotoğraf sanatçısı ikinci eşi Yıldız Moran'dan ise Gün, Olgun ve Etkin adında üç oğlu dünyaya geldi. Asaf, Türk Edebiyatçılar Birliği temsilcisi olarak bin dokuz yüz elli dokuzda Belçika Milletler Arası Şiir Bienali'ne, bin dokuz yüz altmış altıda Makedonya Yazarlar Birliği'nin davetlisi olarak Yugoslavya'da Şiir Kongresi'ne katıldı. Yuvarlak Masa yayınlarını ve matbaasını bin dokuz yüz yetmişte kapatan ve rahatsızlığı nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Vakıf Gureba Hastanesi'nde tedavi görmeye başlayan şaire, bin dokuz yüz seksen yılının Aralık ayında akciğer kanseri teşhisi konuldu. elli sekiz yaşında hayatını kaybetti. İstanbul'daki evinde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen birde elli sekiz yaşındayken hayatını kaybeden Asaf'ın cenazesi Aşiyan Mezarlığı'na defnedildi.
Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep, hep yeniden başlamak isterim, sana gitme demeyeceğim ama gitme, Lavinia, yaşamak değil beni bu telaş öldürecek ve yalnızlık paylaşılmaz paylaşılsa yalnızlık olmaz gibi unutulmaz dizeler kaleme alan ve çevresinde nazik ve duygusal biri olarak tanınan usta şairin, bazı eserleri vefatından sonra yayınlandı.